Yine yaptın işte Hülya. Yine sattın bebeğini. Yine sattın bebeğini. Kimsin sen? Kimsin sen? Korkunç bir insansın sen. Kötü bir annesin sen. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum Hülya. Senden nefret ediyorum Hülya. Senden nefret... Yavrum. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Anne.
Ne oluyor ya? Ben çok kötü bir şey yaptım.
Anne ver şunu. Anne. Anne yalvarırım bırak. Anne ne olur.
Bırak, bırak, bırak. Ben hak ettim.
Anne ne olur yalvarırım. Anne ne olur. Bırak, delirdin mi sen ya?
Ben başıma gelen her şeyi hak ettim.
İyi misin? Bir şeyin var mı? Ya anne ne yapıyorsun? Ne oldu?
Abla, ablam? Ablam nerede?
Gitti. Reyhan'a gitti. Benim yüzümden gitti.
Ne demek gitti anne? Anne sen ne yaptın?
Sattım. Ben kızımı sattım. Ben kızımı sattım. Aa, ben kızımı sattım.
Ben kızımı sattım.
Sezin. Sezin bekle. Ya Sezin. Dursana, nereye gidiyorsun? Dur ya. Nereye gidiyorsun?
Ya ne nereye? Ablamı almaya gidiyorum. Allah'ım inanamıyorum, kafayı yiyeceğim. Ya biri almış parayı, evde ağlıyor. Diğeri vermiş, ablamı alıp gitmiş Murat. Allah'ım delirmiş bunlar ya.
Hayır yani ablam nasıl kabul ediyor ben onu anlamıyorum ya.
Ya kim bilir ne halde kız. Ama ama bak bu iş benim artık sabrımı taşırdı Murat. Ben bu saçmalığa bir son vereceğim, ben gidiyorum.
Dur dur ben de geliyorum.